Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve tabii ki de kuzenim M T on yedi ile beraber, adını bu kadar zor yapmasa daha kolay olacak ama beraber parkur yapıyoruz arkadaşlar. Şurada e, benim parkurum, en son adını göstereceğim. O yüzden izlemede kalın. Bulabilirsiniz. Ben azıcık oynadım, o yüzden buradan bir tane checkpoint aldım ama baştan başlamak istiyorum video için. Şuradan atlayabilirsiniz hile arkadaşlar ama bir şey olmaz. O kadardan bir şey olmaz arkadaşlar. Parkurun devamında çok zorlayacak şeyler var. Ne dedi ben de göremedim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere ne diyorsun? Bakalım. Ha. Evet arkadaşlar, buradan checkpoint aldık. Şimdi geldik zor kısma. Buradan atlamak. Arkadaşlar buradan atlamak o kadar zor ki diyeceksiniz ki sen atlayamadın. Arkadaşlar ben yani nasıl yapacağım bilmiyorum açıkçası. İki kez atlayınca oradan geçebiliyoruz. Fakat şöyle bir durum var söz konusu ki oradan atlarken çok yana kayıyor ya da şey oluyor. O yüzden o yüzden arkadaşlar atlamak zor oluyor. Ee, neyse ben bir şekilde buraya geçiyorum. Heh arkadaşlar sonunda yaptık geldik. Bu arada adını ve numarasını vereceğim. Gidip hediye verebilirsiniz arkadaşlar. Veriyorum. Ha ha screenshot almak isteyenler için şu şekilde göstereyim birkaç saniye. Adı ve numarası buydu. Şimdi e, arkadaşlık isteği atın arkadaşlar. Hediye verin falan, bir şeyler yapın. Bir jest yapalım ona. O zaman devam ediyoruz yapmaya. Sizce ona sürpriz videosu çekeyim mi? Ne yapayım? Bir şeyler yapayım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Biz gene düştük. Ben artık biraz daha yapıp geliyorum. Ah arkadaşlar sonunda buraya kadar geldik. Ya bitiriyoruz, bitiriyoruz, bitiremiyoruz oluyorduk. Zor oluyorduk. Bu sefer yapabiliriz bence arkadaşlar. Emin olun ki becerebiliriz. Evet. Lava gitmem lazım. Checkpoint'im var çünkü. Tamam, şöyle doğuyoruz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere buradan atlamak daha biraz zor. Ama olsun, bakın sonunda buraya geldik. Bakın buralara kadar geldik. Lütfen düşmeyelim. Please. Peleze. Peleze. Fotoğraf zamanı arkadaşlar. Gerçekten atlayalım. Artık burada bir fotoğraf çekiniliriz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Ee, <laughs> kendi <laughs> Arkadaşlar artık internet fenomeni oldu kendisi yani. Konuk oldu. İnternet fenomeni oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldim. Bu arada numarasını gösterdim. Lütfen bir jest falan yapalım arkadaşlar topluca. Görüşürüz.